Merhaba çocuklar. Bu hafta size bir çember masalı anlatacağım. Hazır mısınız? Bir varmış, bir yokmuş. Bir çocuk varmış. Adı Özer. Özer her şeyi inceler. Yapın siz de böyle. İncele, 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 incele. Bir de en sevdiği şey çemberler. Çember mi? Ne alaka yani çemberler? Anlatayım şimdi. Bir gün annesi bir şey okurken kitapta burası çok önemli, alayım bunu çember içine demiş. Almış önemli yeri çember içine böyle. Hadi siz de yapın. Yap bir çember şöyle. Evet. Sonra bir gün öğretmeni demiş ki çocuklar bakın burası çok önemli. Alıyorum çember içine. Yapın siz de benimle. Al çember içine. Özer demiş ki demek ki önemli şeyler çember içine alınıyor yani. Düşüneyim, annem için ne önemli? Aa, evet, yüzük parmaktaki. Evet, çember şeklinde o da işte. <laughs> Bir de annem çok sever kolyesini. Oo, takar şöyle boynuna. O da çember işte. <laughs> Babam ne sever? Babam için ne önemli? Oo, babamın en sevdiği direksiyon arabadaki. O da çember zaten. <laughs> Ne güzel oldu. Aa, bir de bazı önemli sabahlarda hani pazar günü mesela bir şey yeriz kahvaltıda. Neydi o? Düşünün, düşünün, düşünün. Simit işte. O da çember böyle. Hadi yiyelim simitleri. Oo, o zaman ben de bir çember yapayım şöyle elimle. Yapın siz de. Ya da kolumla yapabilirim kocaman şöyle büyük bir çember işte. İçindeyim. Dışında, dışında, dışındayım. İçinde, dışında, içinde, dışında. <laughs> Aa, bir de şey var ya hani arkadaşlarımızla oynarız bazen tutuşup el ele çember şeklinde. Hatırlayın, hatırlayın. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım Özben arkasını dönse. <laughs> Ay, hepsi çember. Ne çok çember varmış her yerde. Ah, aklıma bir fikir geldi demiş Özer ve kocaman bir çember çizmiş yere. Sonra hop diye oturmuş içine. Şimdi biz de 3 deyince oturduğumuz yerde hop diyelim mi? Hazır mısınız? 1, 2, 3, hop!
Sonra da seslenmiş annesine babasına. Biz de seslenelim mi? Hadi 3 deyince bağırıyoruz. Anne, baba diye. 1, 2, 3. Anne, baba, anne, baba. Hah, duyunca anne babası koşmuşlar gelmişler Özer'in yanına. Ne oldu? Ne oldu Özer? Niye çağırdın bizi böyle? Demiş Özer. <laughs> Baksanıza bana. Neredeyim ben? Çemberin içinde. <laughs> Yani ben de çok önemliyim. Aldım işte kendimi çember içine. <laughs> Annesi babası başlamış gülmeye. Hadi biz de gülelim şimdi. <laughs> Özer çok komiksin. <laughs> Sonra da kocaman bir kucak çemberi yapmışlar ona. Hadi yapın siz de. Ve almışlar kucak çemberinin içine Özer'i. Sıkı sıkı sarılmışlar birbirlerine. Masal da burada bitmiş işte. Hoşçakalın çocuklar.
Simit kahvaltıda, yüzük parmakta, direksiyon arabada, kolye boynunda. Simit kahvaltıda, yüzük parmakta, direksiyon arabada, kolye boynunda. Çember çember her yerde bekler, al çember içine. Çember çember tutuşalım el ele, kutu kutu pense. Çember çember her yerde bekler, al çember içine. Çember çember tutuşalım el ele, kutu kutu pense. Önemli şeyleri al çember içine. Oturdum çembere, önemliyim ben de. Önemli şeyleri al çember içine. Oturdum çembere, önemliyim ben de. Çember çember her yerde bekler, al çember içine. Çember çember tutuşalım el ele, kutu kutu pense. Çember çember her yerde bekler, al çember içine. Çember çember tutuşalım el ele, kutu kutu pense.